Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzu 2020'de çekiyorum. Bu konumu biz şimdiki konumuzda korona. Ama 2-3 yaşların bunu izlemesi biraz zararlı olabilir. Şimdiden söyleyeyim. Tamam, başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar, en önemli konumuz maskemizi takmak. Eğer maskeyi takmazsak ve ellerimizi 20 saniye yıkamazsak çok kötü olur. Korona kaparız. Hem hasta sayısı da arttı bugünler, biliyorsunuz. Sokağa çıkma yasağı da var. Ben bu koronayı hiç sevmedim. Ve sevenler de lütfen. He, siz şu balonu soruyorsunuz. O balon, size söylemeyi unuttum. Bugün 23 Nisan. Herhalde bugün izleyenler 23 Nisan'ı benim de kutladığımı anlar. Bakın, balonum da orada. Şöyle bir poz çekinelim arkadaşlar sizle. Ve balonumla. Miau miau. Evet, çektim. Balon da gitsin yerine. Ama arkadaşlar, en önemli konumuz maskemizi takmak ya. Böyle sadece çeneleri takmıyoruz. Oralar sadece kapalı olmuyor. Ağzımız da sadece olmaz. Özellikle AVM'lere giderken ya da olimpiyada bir yerlere giderken, mesela örnek vereyim. İki dibe bir şey diye herhalde. Neyse, olimpiyattan örnek vereyim. Belki kişi olimpiyayı bilir herhalde. Neyse. Şimdi arkadaşlar, konuyu da fazla uzatmayacağım. Ve hemen komiklik fıkramıza başlayacağız birazdan. Arkadaşlar, önemli konumuzu söyledik. Şimdi ikinci konumuz. Mesafeyi ayarlıyoruz. Eğer birisiyle bir şey konuşacaksak ve o çok